Önce parktan geçerken anlatayım. Kafenin oradan geçiyorum. Köpeği dışarıda, tasmasız ve içeride 6-7 kişi. Yetişkin, orta yaşlı, aniden doldu. Daha adam açarken, daha açma hazırlanıyor. Masonlar, besbelli. Sonra yanındaki kuaförün oradan geçiyoruz. 6-7 kedi. Kaşınıyor babam, kaşınıyor. Tam o arada. Ben de diyorum bu kaşınma önceki gördüğümüz örneklerden birilerine keskin nişancı gibi. Sonra ilerliyorum, büfeyi geçerken yavru kediler. Kedi kaynıyor. Toplam 20 kedi vardır parkta. Sonra ilerideki büfeye geliyorum, doğum hastanesinin gebe eğitimin oraya diyorum bakın. Gebe eğitim kapalı. Bütün yolu gideceğim diyorum, çekeceğim. Tek bir kedi göremeyeceğiz. Çünkü kapalı. Ve öyle çıkıyor. Çünkü toksoplazma dayatılacak. Boklar tekrar başladılar buraya. Ondan sonra geçince son park, orada tek kedi göremeyince ilerliyorum. Bir dahaki nerede göreceğiz diyorum bir dahakilerini. Marketin orada. Oraya kadar kedi göremiyoruz. Marketin orada 3 kedi. Böyle dolaştım. Kafa dinlemek için biraz dışarı çıkıyoruz. Evde huzur bulamıyoruz. O şamatalardan kafa dinlemek için sokakları seçiyoruz. Ve telefon kilitlendi sonra. Video iptal oldu. Burada boklar buraya. Kedi ve market. Ayrılmaz ikili. Aynen öyle. Ve kutunun önünde beslenecek kablo yolu. Bunların senaryoları şaşmaz. Çünkü gönderme yolu. Toksoplazma. Görünmez şeyler ve görünür şeyler. Onlar neden zarar görmüyor? Çünkü kanal yerlerine yemiyorlar bu parazitleri. Bu şey gibi belli. Bu pislik gibi.
Evet. Okul. Az daha üstüne basacaktı. Bu yoldan gittik. Tek bir hayvan göremedik. Bunu da çektik. Yeni bir. Evet, tırlar işleme hazır. Allah aşkına ne yapıyor bu tırlar burada? Dönüşte kedi medi göremiyoruz. Bu sabahki karımın penceresinin önündeki. Diğerlerini göremiyoruz. Orduyu. Biri burada. Kanalın üstünde. O sapık orada. Bu anında kovdu kedisini. Bu da çok sık tesadüf. Ben kapıdan kapıya yanaşır yanaşmaz ezan. Saat maat yok. Bu Dur Yıldırım işi bitirdi, gel kon. Yer varsa. Sinek buradayken. Evet, aynı yere konan. Cesaret edemedi. Günün mesaisi. Evet. İki balkonda işlemde. Bakalım neler yaşayabiliriz. Kıblemde sinek yöntemiydi. Bir yere saklandı. Ya da karıma daldı. Hey Turkan Özdemir, ne yapıyordu kedin burada be? Ben namaz kılarken ne yapıyordu kedin burada kıblemde? Ha? Kıbleme mi gönderdin namaz kılarken? Nesin sen? Alak suresindeki iblis sen misin yoksa? Yapma bunu Turkan Özdemir. O kedim kayboldu. Ben kedimi arıyorum bütün gün. Ben kedini arıyorum be. Evden kayboldu. Bütün gece burada. <laughs> Namazında tekrar burada.
Bu Türkan Özdemir'in kedisi. Buradaydı, namazında buradaydı. Ha? Balkonda yönetiyor, çıkmış balkona. Bunlardır be Alak suresindeki iblisler. Hiç şüphe yok. Orhonlar ve Özdemirler. Yecüc Mecüc. Ashab-ı Kenef ve ashabı bence rakıyla alakalı. Rakim. Pislik yaptırdı mı Türkan Özdemir? Kaldırırken sakın çıkıp balkona <laughs> dikkat et kalp krizi geçireceksin. <laughs> Orhon'la beraber Kakadriye Orhon, Fuat Orhon, Kakadriye'nin gelini. <laughs> Gelini var. Gelinin senin köpek be. Buradan duyuyorduk seslerini. Ve daha bir sürü her seferinde üçer daha hiç tanımadığım, görmediğim insanlar balkonlarında. Dikkat et, dikkat et kalp krizi geçireceksin. Dikkat et kalp krizi geçireceksin. <laughs> Gülerek böyle cadılar gibi. Evet. Belediye, polis, zabıta falan koşturduktan sonra böyle şey gibi, hamster gibi. Dönme dolap. Oraya git, oraya. Geldiğimiz zaman yokuş yukarı counter içinde. Dikkat et kalp krizi geçireceksin. <laughs> Dikkat et kalp krizi geçireceksin. Onları unutmadık lan. Akbaba. Eskiden bu ne trafik vardı. Sürekli hırsız gibi çıkılmış balkonlarına. Çünkü eğitiyordu. Kesinlikle. Pagan eğitimi. O kuaför eğitimi. Kuaför ev hanımı eğitimi. <laughs> Ha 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 ha. Dikkat et kalp krizi geçireceksin be. O bokları kaldır. Çünkü biz biliyoruz ne var içinde onların. Neler neler yedirdik hayvanlara. Ne parazitler, ne sinekler, ne sivrisinekler. Dikkat et. Çirkef şeytana bak yani. Bir de kendini göstere göstere. O yolladı diye kıbleme kendini göster. Hiç korkuları yok hiçbir şeyden. Zaten olmalarına gerek yok. Şeytana tapıyorlar mı?
Kıbleme yerleştiriyor. 20 senedir aynı şeytanlıkla uğraşan kedisini böyle istediği an böyle sinek bulutlu pislik, ishal pislik sıçan kedisiyle. Obez mi obez? Kendisi gibi. Çok alındın mı ben? Sabahki videolarıma. Bir şey değil o, daha başlangıç olarak gör. Bak çocuklar orada oturuyor, gelin arabası bekliyorlar. Birkaç kuruş kazanmak için, durdurmak için. Tekrar orayı boka boğulan Fırt Avni ve Özdemirler. Kul edinirsiniz. Beyni yıkanmış parazitten kul. Bu koşturanlardan. Elhamdülillah farzda bir şey olmadı. <laughs> Tek bir sinek olsun sokuyor buraya be kıbleme. Namaz vakti. İblis kanıtı. Sıçtırdı mı acaba oraya devasa kıçlı? Görün yani. Gitti, ne yaptı bu? 2 saat geçmedi be. 1,5 saat. Bu Dur Yıldırım. Ne iş çeviriyor lan bu? Gitti, gelecek, park edecek yine aynı yere. Günün mesaisi. Ne yaptı bu? Taşımacılık mı yaptı o kadar zamanda? Yoksa şarjı mı doldurdu frekans için? Aynen böyle, ben giderken kedi kaynıyor, gelirken yok. Tek bir tane gösterecek. O da penceremin önünde takılan sabah namaz esnası ve penceremin önünde narayla ben köpeği çekerken sesini diğeriyle beraber. O ikiliydi zaten. Ne oldu ötekileri? Böyle saklıyorlar bunları veya arkada, arka komşuya baskıdalar. Ne yaptıklarını görün artık bu hayvanlarla be. Burada olacak, ben dua ederken, dua etmeye uzatırken burada olacak baş şeytanların kedisi. Baştan beri ben buradan kedi otlarını kaldırmaya başladım. Haber vermişler. Antalya'dan anamı aradı.
Oğlunu engelle, önle, yoksa biz icabına bakacağız diye. Yarın nasıl da damladılar tam ben buradayken, güç göstererek arabayı. Acil geldiler. O kadar önemliydi bu şeyler. Bu sinekler, sivrisinekler. Ve bu tezgahları ortaya çıkmasın diye. Ve açık pencereden içeri tehdit mektubu attılar anama. Bunu annem korktu bana göstermeye, aylar aylar sonra gösterdi. Kim onu oraya attı belli. Pornolarda bulabilirsiniz. Şu kadarını söylüyorum, eski zamanlar olsun, bu cadı avı falan hepsi mahkemeli böyle. Serbest bırakılanlar da oldu. Belgeselini izliyorum. O cadılardan biri dedi ben iyilik için çalışıyorum falan. Serbest bıraktılar onu. İki tür cadı varmış güya. Ki hepsi dinimizde yasak. O zamanlar olsun bu şıllığı anında ateşte yakarlar. Kaç tane komşu öldü be. Kapatıyoruz, çayım bitti.